İyi günler arkadaşlar. Bul da görelim. Yukarıdaki verilere göre A kaçtır? Acaba kaçtır? Peki arkadaşlar birlikte yapmaya çalışalım. Sizler zamanı istediğiniz gibi durdurabilirsiniz. Durdurun zaten, çözmeye çalışın, sonra birlikte karşılaştıralım. Bakın. Burada 1 var yukarıda, altında 2. 2, 12, 4, 485 A. Ben tabii ki uzun uğraşlar sonucunda bir karar verdim. Dedim ki 1 ile 2'yi nasıl elde edersiniz? Bakın 1 ile bir fazlasının faktöriyelini çarparsanız 2 yapar. Yani o zaman ne diyorum ben? N çarpı n artı 1 faktöriyel. Formülümüzü bulduk. Bakalım şimdi 2'ye gelelim. Bakın 2 çarpı 2'nin bir fazlası nedir? 3'tür hocam dediğinizi duyuyorum. Yani 3 faktöriyel. Burada 3 faktöriyel 6'dır. 2 çarpı 6'dan 12'dir. Peki 4'e gelelim şimdi. 4 çarpı 5 faktöriyel. Arkadaşlar 4 çarpı 5 faktöriyel ne olduğunu biliyoruz artık. 120. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Hani bir kere yazalım görün diye. 5 kere 4 20, 60, 120. 4 ile çarpın 480. Demek ki yol haritamız doğru. Geliyorum şimdi aşağıya. 5 ile A arasındaki diyaloğu kuracağım. O zaman 5 çarpı 5'in bir fazlası 6 faktöriyel eşittir 5 çarpı 6 faktöriyel arkadaşlar. Aslında 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 de yazabilirsiniz ya da 5 faktöriyeli siz bilirsiniz ne olduğunu. O zaman 6 faktöriyel 120 idi. 5 faktöriyel 120 idi. 6 faktöriyel 720. 5 çarpı 720'den. Buradan arkadaşlar 5 kere 0, 5 kere 2 10, elde var 1, 5 kere 35, 36. 3600 sonucuna ulaşmış oluruz arkadaşlar. Peki yine bundan sonraki zeka sorularımızda ve projelerimizde görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.